Stüdyo Amsterdam'dan herkese iyi akşamlar. Saatlerimiz yirmiyi gösteriyor ve küresel gelişmeleri konuşmak üzere bugün programda bize emtia uzmanı Zafer Ergezen eşlik ediyor. Zafer Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kritik bir haftadan geçiyoruz. Hem dün karşıladığımız veriler itibariyle hem de bugün başlayıp yarın e, kararı açıklanacak olan F O M C toplantısı sebebiyle kritik bir hafta aslında. E, F E D konusuna baktığımızda kafaların biraz karışık olduğunu görüyoruz. Her ne kadar Kasım toplantısı için yetmiş beş baz puan cepte ama e, yavaşlama sinyalleri verilecek mi gibi bir senaryo üzerinde gidilse de e, soru cevap kısmında Powell neler söyleyecek? Buna göre piyasa nasıl pozisyonlanacak? Aslında takip ettiğimiz çok fazla başlık var. Ben F E D konusunda öncelikle sizin baz senaryonuz ne? Emtia piyasaları şu an neyi fiyatlıyor? Onu sorarak başlamak istiyorum.
Ee, bana, bana kalırsa sizin de dediğiniz gibi yani bugün açıklanacak faiz oranı aslında e, çok fazla piyasanın e, dikkatini çekmiyor. Asıl geleceğe yönelik, özellikle iki bin yirmi üçe yönelik olacak, verilecek olan mesajlar e, bu anlamda piyasa tarafından bekleniyor. E, sıfır nokta yetmiş beş baz puan olsa bile e, asıl iki bin yirmi üçte faiz arttırımları ne zaman duracak, e, iki bin yirmi üçte acaba faiz indirimleri gelir mi ikinci yarısında gibi çeşitli sorular var e, yatırımcıların e, kafasında. Bunlara ne kadar e, cevaplar gelecek, bunlarla ilgili sinyaller gelecek mi? Asıl önemli olan bu olacak. Baktığımız zaman zaten genel olarak piyasalarda resesyon fiyatlamaları yaşanmıştı. Özellikle emtialar tarafında bunun yaşandığını net olarak söyleyebiliriz ki sadece emtialar tarafında değil, riskli varlıklar tarafında da, borsalar tarafında da, yani iki bin yirmi ikinin başından beri e, Amerika borsaları, Avrupa borsaları değer kaybediyorlar. E, artık yavaş yavaş nerede duracağız acaba e, sorusu sorulmaya başlandı. Acaba artık e, sona doğru geliyor muyuz soruları sorulmaya başlandı. Bu anlamda F E D toplantısı asıl e, yatırımcılar tarafından önemli ki siz de gayet iyi bilirsiniz. E, ya, piyasada yatırımcılar aslında altı ay sonrasını e, yaklaşık olarak e, fiyatlarlar. Yani gelişmeleri önceden fiyatlarlar, fiyatlamaya çalışırlar. Bu noktada da resesyon e, konusundaki fiyatlamalar büyük oranda yaşandı diyebiliriz. Yani şu ana kadarki baktığımız görüntü içerisinde eğer F E D şahin konumunu arttırarak devam ettirmezse çok da sürpriz bir şey beklenmiyor açıkçası piyasalar tarafından ki dolar endeksi de zaten yirmi yılın en yüksek seviyelerine geldi. İşte bugün imalat sanayi endeksi açıklandı Amerika'da.
son iki yılın en düşük seviyelerinde ve bu açıdan baktığınız zaman zaten belli şeyler fiyatlanmış durumda, e, gerçekleşiyor artık. Bundan sonrası için acaba yol haritası ne olacak? Bunu görüyor olacağız. Ben açıkçası e, merkez bankalarının çok da e, şahin e, giderler mi konusunda soru işaretlerim var. Çünkü e, faizler yeterince artırıldı. Yavaş yavaş bu faizler e, enflasyonu da düşürmeye başlayacak. Enflasyondaki düşüşü daha tam net olarak görmedik. Çünkü enflasyondaki düşüş, yani faizlerle birlikte enflasyondaki yaşanan düşüş, düşüş belli bir gecikmeyle yaşanıyor. Yani faizleri düşürdüğünüz anda zaten hemen enflasyon düşmüyor. E, çünkü daha önceden alınmış işte stoklar var, e, kontratlar var ama yavaş yavaş enflasyon düşmeye başlayacak. Bence merkez bankaları artık yavaş yavaş bunları görmek isteyeceklerdir ki hükümetler tarafından da ciddi baskı var. Yani geçtiğimiz ay içerisinde Birleşmiş Milletler'in sonrasında I M F'nin özellikle merkez bankalarına karşı resesyon uyarılarının da e, dikkate alınacağını düşünüyorum. E, bu, bu noktada e, bir miktar daha e, piyasalar için iyimser bir tablo olabilir mi diye düşünüyorum ben. Ama bunu tabii ki gelecek açıklamalarda göreceğiz.
E, Zafer Bey, şimdi yine bugün ekonomi basınını e, tararken Dünya Gazetesi'nden Evrim Küçük'ün özel haberinde şöyle bir analiz yer alıyordu. Sizin de görüşünüzü almak isterim ben. E, Merkez bankalarının enflasyona karşı zafer ilan etmesi ve ayağını gazdan çekmesi için petrol ve emtia fiyatlarında gerileme olması gerekiyor. Biz tabii e, ne olursa çıktısı ne olur gibi senaryolar üzerinden çok fazla konuşmaya çalışıyoruz. Yön bulabilmek adına öngörülebilirliğin bu kadar düşük olduğu bir ortamda. Uzmanlara göre bunun yanıtı petrol ve emtia fiyatları biraz gevşediği zaman gibi görünüyor. Yeterli olur mu sizce?
Şimdi buna net, net cevap verebilirim. Yani e, endüstriyel metaller tarafında veya, veya tarım emtiaları tarafında, kıymetli metaller tarafında e, zaten resesyon fiyatlaması yaşandı. Yani bu faiz arttırımlarının etkisini zaten o tarafta gördük. Görmediğimiz taraf enerji emtiaları tarafıydı. Yani doğalgaz, elektrik, e, petrol e, tarafında bunun fiyatlamasını görmedik. Evet, bu fiyatlama olmadığı için aslında enflasyonda istenen oranda düşüş hala yaşanmadı diyebiliriz ki petrol fiyatlarının özellikle Brent petrolün örneğin doksan dolar fiyatının altına gelmiyor olması veya gelse bile bu seviyelerde kalmıyor oluşu aslında enflasyondaki düşüşü engelleyen unsurlardan bir tanesi. Hemen şöyle bir örnek verebilirim. Amerika'daki yaşanan enflasyonun ki en yüksek enflasyon dokuz nokta bir olarak gelmişti. Bunun yaklaşık yedi buçuk puanı enerji emtialarından geliyordu. Yani baktığınız zaman yüzde sekseni yaklaşık e, enerji emtialarından kaynaklanıyordu. E, o yüzden de burada aslında e, endüstriyel metaller veya metaller, e, işte kıymetli metaller, tarım emtialarından ziyade enerji tarafındaki yükseliş maalesef aslında enflasyonu tetikleyen unsurlardan ve yüksek tutan unsurlardan bir tanesi. Burada enerji emtialarında bir düşüş meydana gelirse ki Doğalgaz fiyatlarında son dönemde bir düşüş gördük ama elektrik fiyatları ve petrol fiyatları yüksek kalmaya devam ediyor. Maalesef onlar yüksek kaldığı sürece enflasyondaki düşüş de sınırlı olacaktır. Özellikle Amerika tarafındaki etkisinin çok yüksek olduğunu söyleyelim. Amerika'daki enflasyonu düşürmek de zor olacak. Zaten o da Fed'in alacağı kararları etkiliyor.
E, şimdi baktığımızda yine emtia cephesinden gitmek gerekirse tahıl koridoru konusunda da diplomasisi yoğun günlerden geçiyoruz aslında. Burada hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son olarak e, Putin'le görüştüğünü, bir telefon görüşmesi yaptığını takip ettik. Öte yandan e, Hulusi Akar'ın görüşmeleri var. Çavuşoğlu çeşitli açıklamalar yaptı. Türkiye buradaki stratejik pozisyonunu korumaya devam ediyor ama e, kaynak haberlere göre Rusya gübrenin de anlaşmaya dahil edildiği bir zemin üzerinde ısrarcı şu an baktığımızda. Ee, Rusya'nın çekilmesinin hemen akabinde biz sert hareketler gördük bu piyasada. Şu anda çözüm için, ya çözüm sizce ufukta mı? Böyle beklemek gerekir mi? Ve çözülmezse fiyatlar nereye kadar gidebilir?
Yani açık konuşmak gerekirse tam zaten çözüldü diyoruz, rayına girdi diyoruz. Tekrar bir haber çıkıyor veya bir gelişme yaşanıyor. Bu noktada da aslında e, tahıl koridoru anlaşmasının tek taraflı olarak askıya alınmış olması fiyatlamalara tam olarak yansımadı. Yani çok ciddi bir yükseliş gördük ama örneğin dokuz yüz dolar seviyelerini hala buğday tarafında görmedik. Aslında bu hala piyasanın çözüm umudunun yüksek olduğunu gösteriyor. Bunun sadece siyasi bir e, koz veya e, işte karşılıklı anlaşma amaçlı e, olarak kullanıldığını düşünüyor ki Putin'in zaten gübreyi dahil etmek istemesi e, aslında piyasayı bunu düşündürmeye iten unsurlardan bir tanesi. Baktığımız zaman tabii burada anlaşma eğer sağlanamazsa ve gerçekten de tedarik sıkıntıları olmaya başlarsa burada tekrar e, hızlı bir şekilde dokuz yüz elli dolar seviyelerini, hatta bin dolar seviyelerinin üzerini görebiliriz buğday tarafında. Mısır'daki etkisi bir miktar daha e, sınırlı. Çünkü baktığımız zaman burada Mısır bir miktar daha Ukrayna tarafında üretiliyor. Bir miktar daha e, şeyi var, tedarik e, zinciri burada çok fazla sıkıntı uğramış durumda. Ama yaptırımların asıl etkisinin olacağı nokta buğday. E, maalesef burada buğdayda e, fiyatlamaları görebiliriz ciddi şekilde ama ben bir şekilde anlaşmaya varılacağını düşünüyorum. E, çünkü e, son baktığımız e, tahlil içerisinde buğday özellikle e, genellikle yaptırımların dışında kalan e, ve e, tedarik edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi, yoksa e, ciddi anlamda e, dünya içinde buğday tarafında e, sıkıntı olacaktır diyebiliriz. Buğday fiyatlarında sıkıntı olacaktır diyebiliriz ama e, son görünen aşamada e, işte e, Cumhurbaşkanı'nın e, araması, e, Putin'in buradaki e, iletişimin hala devam ediyor olması, karşılıklı argümanların öne sürülüyor olması, teklifler yapılıyor olması, burada aslında yani görüşmelerin devam ediyor olması burada bir anlaşma zemini arandığını gösteriyor. Bir şekilde anlaşacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü buğday fiyatlarının şöyle bir ortam içerisinde yukarıya yükselmesini kimse istemez. Gerekirse buna işte gübre de dahil edilebilir belki diyebiliriz. Çünkü Avrupa tarafında da gübre fiyatları çok ciddi artış göstermişti. Türkiye bundan ciddi faydalanan ülkelerden bir tanesi ki Avrupa'daki arz sıkıntısı nedeniyle Türkiye tarafından da ciddi ihracat başlamıştı son dönem içerisinde ihracat izinleriyle birlikte. Ve bu bir miktar belki Türkiye için olumsuz olacaktır ama Avrupa tarafında fiyatların düşmesi açısından, gübre fiyatlarının düşmesi açısından mutlaka buna ılımlı yaklaşacaklardır diye düşünüyorum.
E, şu anda ekranlarımıza da geliyor. Baktığımızda altının onsunun bin altı yüz kırk beş dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dolar çok güçlü ve çok güçlü kalmaya devam ediyor. E, hedef enflasyona dönene kadar Fed güçlü faiz artırımlarını sürdürürse, ki böyle olacağını da taahhüt ediyor her toplantıdan sonra, güçlü de kalmaya devam edecek dolar. Bu da sürpriz olmayacak. Peki altında ne göreceğiz biz? Orta vadede şu anki küresel ekonomik görünüm altının kaderi için bize ne söylüyor Zafer Bey?
Şimdi burada baktığımız zaman aslında faiz arttırımları e, aslında e, altın fiyatlarını baskılayan en büyük unsurlardan bir tanesiydi ki dolar endeksi biraz önce de belirttim. Son yirmi yılın en yüksek seviyelerine gelmişti. Bugün de yüz on dolar seviyesi üzerinde işlem görüyor. E, bu da maalesef e, altın fiyatlarını baskılayan unsurlardan bir tanesi. Geldiğimiz nokta durum içerisinde nereye gidebilir, e, ne olabilir altın fiyatları diye konuşacak olursak biraz önce de belirttim. Yani faiz arttırımları devam ediyor ama yavaş yavaş bu faiz arttırımlarının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yani e, sıfır nokta yetmiş beş baz puanlar e, artışlar devam ediyor F E D tarafında. İşte son olarak Avrupa Merkez Bankası da faizleri arttırdı. Ama bu belli bir noktada artık iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde artık e, durgunlaşması ve faiz arttırımlarının sona ermesi bekleniyor ve bekle gör politikasına geçmesi bekleniyor. Bu da aslında e, altın tarafında dip seviyelerinin görülme e, noktaları olacaktır düşün, diye düşünüyorum. Hatta belki bir miktar daha öncesinde olacaktır altın fiyatlarında. Bu noktaya da baktığımız zaman özellikle bin altı yüz yirmi seviyesi e, önemli bir destek haline geldi. Burayı iki defa denedi. E, buradan geri döndü. Bu seviyenin üzerinde tutunduğu sürece tekrar bin altı yüz seksenler bin yedi yüz yirmi bandı içerisine gitmek isteyecektir ons altın ama bu seviyelerin şu anda geçilmesi çok olası değil. Çünkü içinde bulunduğumuz konjektür içerisinde alt, ons altın aleyhine hareket ediyor maalesef. Dolar endeksi güçlü kaldığı sürece burada baskı devam edecek. Diğer taraftan da son dönemde özellikle merkez bankalarının e, fiziki e, altın pozisyonlarını arttır, arttırdığını görüyoruz. Belki e, bu noktada da e, bin altı yüz yirmi seviyelerinin e, aslında e, önemli destek haline geldiğini söyleyebiliriz. E, fiziki altın e, alımlarıyla birlikte. Ben bu sürecin bir miktar daha en azından faiz arttırımları sonlanıncaya kadar bin altı yüz yirmi bin altı yüz seksen bandı aralığında dalgalanan yatay bir ons altın piyasası göreceğimizi düşünüyorum. Burada eğer şahinleşen merkez bankaları göre, görürsek bin beş yüz yetmiş bin altı yüz bandı da denenebilir ama şu anki görüntüm içerisinde bu çok olası gözükmüyor diyebiliriz. Burada bin altı yüz yirmi bin altı yüz seksen bandı arasında dalgalanan bir ons altın iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar devam edecektir diye düşünüyorum.
Şimdi Zafer Bey, baktığımızda e, geçtiğimiz günlerde de Çin'den büyüme verilerini karşıladık. Beklentilerin üzerinde geldi. Ama Çin tarafında e, aslında çok fazla haber akışı var baktığımızda. Bugün borsası da oldukça hareketliydi zira. En önemli başlıkta sıfır vaka politikası kapsamında ne zaman hangi üretim üssünü kapatacağı belli olmaması. E, şu an yine kapanmalar başladı. E, Çin'in ekonomik büyüklüğü itibariyle baktığımızda emtia piyasası üzerinde de çok ciddi dalgalanmalar yaratabilecek potansiyele sahip. Şu an Çin'in e, sıfır Covid politikası ve bunu belli ki bir süre daha sürdürecek olması emtia piyasası adına ne kadar tehdit oluşturuyor?
Evet, tabii ki bu tehdidin oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani Çin dünyanın en büyük emtia ithalatçısı, e, tüketicisi, e, konumunda bulunuyor. Aynı zamanda da stokları da, stoklarında da bulunuyor. Yani en yüksek emtia stoklarını bulunduran ülkesi. Bu anlamda da tabii bu ülkedeki ekonominin yavaşlaması veya kapanmalar veya ekonominin büyümesi direkt emtia fiyatlarını etkilemekte. Tabii, e, Çin'in de etkili olduğu belli başlı emtialar var. Özellikle bu emtialarda etkinin çok daha net hissedildiğini söyleyebiliriz. Yani bir spesifik bir örnek vermek gerekirse örneğin pamuk veya bakır veya demir cevheri veya kömür gibi emtialarda, e, bunun etkisini net olarak hissediyoruz. Örneğin Çin tarafındaki, e, büyümenin yavaşlamasıyla birlikte özellikle pamuk fiyatlarında çok keskin düşüşler meydana geldi. Sonrasında kapanmalarla birlikte burada endüstriyel metaller tarafında çok ciddi düşüşlerin olduğunu gördük. Şimdi yavaş yavaş Çin tarafında da işte bu gelen, e, büyüme verisinin beklentilerden iyi olması bir miktar burada da emtialar tarafında, işte endüstriyel metaller tarafında olsun, pamukta olsun bir miktar toparlanmayı beraberinde getiriyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Yani Çin sadece kendisi içindeki ekonomisiyle etkilemiyor. Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi konumunda ve, e, dünya ekonomisindeki beklentileri de öncü, ed-, öncülük eden, e, ekonomilerden bir tanesi, ülkelerden bir tanesi. Çünkü, e, bu ülkedeki gelişmeler aslında hem ithalatı hem stokları hem de ihracatı nedeniyle aslında dünya ekonomisinin öncü göstergeleri olarak da kabul edilebilir. Bu anlamda bu ekonominin deki gelecek veriler, örneğin beklentilerden iyi olması hemen zaten, e, borsalara da yansıdı diyebiliriz. Özellikle Çin borsasında bunun etkilerini net bir şekilde gördük. Güçlü bir toparlanma oldu. Ee, eğer dediğim gibi faiz arttırımlarının sonuna yaklaştığımızı hissederse piyasa, özellikle Çin piyasasının, e, çok büyük fırsatlar vaat ettiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu emtialar için de bir miktar artık toparlanma, yavaş yavaş buralarda dengelenme ve belki de yukarı dönme, e, anlamına gelecektir. Tabii yukarı dönmek için emtialar bir miktar daha bekleyeceklerdir bunu ama Bunun etkilerini net olarak emtialarda hissedebiliriz ki zaten bunu hissetmeye başladığımızı da söyleyebilirim ki son iki yayından beri zaten konuşuyoruz. Ee, bunun etkilerini emtialar tarafında e, resesyon fiyatlamasının net bir şekilde endüstriyel metaller tarafında yaşandığını, tarım emtiaları tarafında yaşandığını söylüyoruz. Enerji emtialarında hala yaşanmadı çünkü özel konumu gereğiyle bir taraftan Rusya Ukrayna Savaşı, diğer taraftan OPEC'in arzı azaltması bunu yaşandı ama sanki Çin, yani dünyanın öncü göstergesi, emtialar için de öncü göstergesi, artık burada bir miktar daha sanki dengelenme var gibi. Resesyon eğer merkez bankaları daha fazla şahinleşmezse sanki buralardan yavaş yavaş fırsatlar oluşabilir gibi gözüküyor.
Evet, şimdi isterseniz biraz da e, petrol tarafını konuşalım. Burada da yine dünün haber akışı içerisindeydi önemli bir gelişme. OPEC e, yıllık dünya petrol görünüm raporunu yayımladı. Bunu takip ettik. iki bin otuz beş yılı itibariyle dünyadaki petrol tüketiminin yüzde on üç artarak e, günlük olarak yüzde dokuz buçuk kadar milyon varil seviyesine ulaşacağını öngördü. Küresel petrol talebini de yükseltti. Şu an petrol piyasası da e, elbette ülkelerin enflasyonla boğuştukları bir atmosferde belki her zamankinden daha önemli bir noktada. Buraya ilişkin neler söyleyebiliriz?
Evet, şunu net olarak söyleyebiliriz. Her ne kadar ciddi bir küresel olarak sürdürülebilirlik kapsamında e, yenilenebilir enerjiye doğru bir dönüş olsa bile petrol talebi e, devam edecek. Petrol talebi artmaya da e, devam edecek. E, öyle görünüyor. Ki e, tabii ki kısa vadeli baktığımız zaman bir miktar burada resesyon endişeleri var ama genel görünüm içerisinde büyüyen ekonomiler e, burada talebi arttırmaya devam edecek. Bunun artarak devam ettiğini göreceğiz. Petrol fiyatlarının da bu anlamda e, eğer e, çok fazla e, ekstrem durum olmazsa e, yatay seyrine devam edecektir diye düşünüyorum. Yüksek, artacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü burada Rusya-Ukrayna savaşının risk primi var. OPEC'in arz kısıntıları var. Burada talep artmaya başladıkça e, OPEC de e, arzı arttıracaktır e, ve dengeleyecektir. Rusya-Ukrayna savaşı da bittikten sonra burada yaklaşık otuz dolarlık petrol fiyatları üzerinde risk primi olduğunda varsayarsak ben yatay trendin devam etmesini bekliyorum açıkçası petrol fiyatlarında. Ama buradaki e, aslında önemli noktalardan bir tanesi Avrupa'nın ve Amerika'nın oynayacağı rol. Çünkü bu ülkeler tarafında, yani bu, bu bölgelerde çok ciddi bir e, değişim söz konusu. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra çok ciddi bir e, yatırım e, oluşmaya başladı. Aslında sadece bu ülkelerde değil, yani Türkiye'de de aslında e, yenilenebilir enerjinin, güneş enerjisinin, rüzgar santrallerinin çok ön plana çıktığını gördük. Bu artarak devam edecek. Ben bir noktada OPEC'e katılıyorum, bir noktada katılmıyorum. Çünkü özellikle yenilenebilir enerjinin çok hızlı bir dönüşümle birlikte petrol tarafındaki alanları çok fazla kaplayacağını düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü e, özellikle birçok büyük e, petrol şirketi de dönüşüm içerisine girdi. Bu şirketler de yenilenebilir enerjiye çok ciddi yatırımlar yapmaya başladılar. Sürdürülebilirlik e, e, finans çevrelerinde hem de e, ülkeler anlamında, ülkelerin yönetimleri anlamında çok ön plana e, çıktı. E, hatta bunun şart, şartlı altına imzalar atılmaya başladı. Bu da dönüşümün beklendiğinden çok daha hızlı olacağını gösteriyor bize. Rusya-Ukrayna savaşı bu dönüşümü çok çok hızlandırdı. Bunu daha piyasalarda net olarak görmüyoruz ama önümüzdeki yıllarda çok daha net ortaya çıkacaktır bu dönüşüm. Ve önümüzdeki dönem içerisinde petrol talebi artarak devam edecek. iki bin otuzlar hatta otuz beşlere kadar e, devam edecektir, iki bin otuz beşlere kadar. Ama sonrasında e, bütün dünyada bu değişimi çok net olarak göreceğimizi düşünüyorum. E, artık enerjinin boyutu değişiyor. E, pandemi kriziyle birlikte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye konuşuluyordu. E, pandemi artı Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte gerçekten de enerjide de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi.
E, peki son olarak çok kısa şunu da sormak istiyorum. Son günlerde yine A B D Başkanı Joe Biden'ın enerji şirketlerine yönelik e, ara ara böyle masanın altından e, salladığı bir sopası vardır. Böyle bakın sen, e, gideceğim işte sizin e, fazla kazanç sağladığınızı düşünüyorum vesaire gibi. Ara seçimlerin de yaklaşmış olmasını düşünürsek eğer buradaki gelişmeler etkili olacak mı? Takip etmeye değer mi sizin perspektifinizden?
Bu sık sık gündeme gelen konulardan bir tanesi aslında ama Amerika'da serbest piyasa şartları çok net olarak uygulanıyor ve bunun çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu, bu, bu tarz söylemler olacaktır ama uygulamada bunun uygulamaya geçmesi çok uzun zaman alan ve çok da kolay bir şey değil. Artı serbest piyasa mekanizması içerisinde hareket ediyor ve rekabet kurulları çok daha sert diyebiliriz bu anlamda.
Evet.
O yüzden de ben bunun etkilerinin çok olacağını düşünmüyorum ama şirketler üzerindeki karlılıkların önümüzdeki dönemde petrol fiyatlarının yatay kalmasıyla aslında çok daha birazıcık daha stabilleşecektir diyebiliriz önümüzdeki dönemde.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Emtia uzmanı Zafer Ergezen bizimleydi, kıymetli yorumlarınız ve programa katkılarınız için. Stüdyo Amsterdam'ı burada noktalıyoruz. Birazdan piyasa analizde günün tüm gelişmelerini sizlere aktarmak üzere karşınızda olacağız.